Evet.
Günaydın.
Günaydın. <laughs> Aynen.
<laughs> Evet, aynen. Al.
Şu an Çamlı'ya gidiyoruz. Şu an Avrupa'da değiliz.
<laughs> Onla, bunu, bu ilk bu ilk vlog olacak bu arada.
Ha doğru. O zaman herkese ilk vlogdan selam.
Günaydın.
Gözükmüyor. Ters açı.
Aynen. Şöyle. Karşıya geçeceğim de bir.
Bak. Aynen.
Evet. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
Herkese ilk vlogdan selam.
Ee, <clears throat> öncelikle tekrar hoş geldiniz. Şimdi güle güle. <laughs> Video, video bu kadar.
Yeter. Yeterli.
Şimdi kendimizi tanıtalım arkadaşlar. Ben Yakup.
Ben Utku. Bugün
<laughs> World of Tanks Blitz oynayacağız.
şaka.
Dın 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 dın. Bir gün böyle giriş yapalım. <laughs> Bugün World of Tanks Blitz oynayacağız. Bir an oyuna geçiyor. <laughs>
Kay sen bunu kullanırsın.
Aynen, bunu kullanırız. Neyse. Şimdi arkadaşlar bizim ilk kez yüzümüzü görüyorsunuz. Ee, biz de ilk günden ee, bir oyun kanalı olarak, şimdi yalan olmasın, bir oyun kanalı olarak ee, bir oyuncunun yapma, en çok yapmak istediği şeylerin birisini gerçekleştireceğiz.
Benim için Yakup yüzde yüz olarak geliyor.
Koçlarım ben onları.
Hı. Ama oturarak seyirciler bölümünde oturarak koçumuz olacak.
Kimsenin bilmediği, kimsenin tanımadığı koç. Öyle zaten, koç orada oturuyor ki.
Koç arkamızda.
Burada öyle. Koç, yani normalde tabii koç arkanızda durur ama burada öyle.
Burada öyle.
Diğerlerin koçları da öyle arkada oturuyor. Neyse. Şimdi biz bütün olayı anlatayım. Valorant turnuvası var. Ee, Utku Beyler şerefsiz Bot Bey girmedikçe e, şey yapıyordu.
Utku Beyler.
Nasıl diyeyim? Valorant giriyor.
Valorant oynuyor.
Valorant oynuyor. Ee, Balıkesir Çamlık Tepesi'nde de güneş tam yüzümüze vuruyor. Balıkesir Çamlık Tepesi'nde de e, şey var. Dijital Gençlik Merkezi var. Ve e, orada da şey turnuvası oluyor şu anda. Valorant turnuvası var.
Valorant turnuvası.
Utku Beyler ekibini topladı. E, ve kendisi Valorant turnuvasına katılıyor şu anda. E, hadi bakalım.
Bugün
Bu, aynen o da bugün. E, dünden beri, iki üç günden beri sürekli Çamlık Tepesi'ne gidip oradaki bilgisayarlarda antrenman yapıyoruz. Yapıyor. Ee, eline, faresine, işte bilgisayarın orasına burasına alıştırmaya çalışıyor böyle.
<laughs> orasına burasına.
<laughs>
<laughs> Götümle oynayan değil mi? <laughs> Orasını oluşturuyor.
Az çok oldu gibi. Ee, mekanın nasıl bir şey olduğunu da gördü zaten. Ee, dün C S G O FIFA turnuvası vardı. Bugün de e, işte Valorant turnuvası var.
Valorant.
Yarın ne vardı?
Yarın yok. Bugün Valorant son.
Yarın yok değil mi? Aynen. Bugün Valorant son. Ee, şimdi öyle. Biz de evden çıktık yürüyerek şu an Çamlık Tepesi'ne doğru gidiyoruz. Ee, Çamlık Tepesi çok Ee, bazı yerlere göre çok uzakta ama mesela bize göre çok uzak değil. Bize göre aynen çok tepe.
Ama çok dikey yere.
Yani bir düşünsene Balıkesir'in öbür ucundan geldiğini. Gerçi ama o da şey biner, otobüse biner.
Ben bilmiyorum.
Yani.
Hiçbir zaman.
<laughs> Kartın var mı ki senin? Bal kart.
Var. <laughs> Var. Kullanmıyorum ki. Geçecek boşken ya.
<laughs> İçinde şey var, eski Türk lirası var. <laughs> O kadar eski. Şimdi e, böyle boş boş bizi çekmek olmaz tabi. Ee, Çamlık Tepesi'nde videonun kalı, e, kalına devam ederiz.
O zaman dur. Al bunu. Bekle.
Neyi bekleyeyim?
Bunları da al. Beni, beni, beni çek. Beni çek. Oğlum sen kesin duvara dayamazsın boş. Tamam.
Evet.
Ne yapmış ya? Smoke mu olacak acaba? Evet.
İki kişiyi topladık. Turnuva oyuncusu olarak.
Koçumuz bu da, öncümüz bu da. Bilmiyorum.
Oyuncu.
Böyle şey oynarım herhalde.
Reis bu. Sen Reis oynarsın büyük ihtimal.
Şey bu arada verilen parayla sanırım sadece ekipman alabiliyor.
Niye?
Bir şey FIFA'nın kazanına birinci üç bin lira oluyor değil mi? Birinci ikinci yapmışlar. Birinci iki bin lira iki
Evet, gördüm. İki mı? Olur. Evet.
yedi yüz liralık yani.
Kulaklık alırım.
Ben zaten işte bir mouse alacağız.
Kulaklık alırım, şey
Anne bir mouse aldım. Biliyor
Ben kulaklık alırım. Kulaklığım bozuldu çünkü ama.
musun? Ben de yüz seksen liraya geç kaldım.
yüz seksen liraya ne buldun oğlum?
<laughs> Neyden var? İnşallah.
İnternetten Amazon'dan bakıyorum şey. Asistan kulaklığı iki yüz lira.
Asistan kulaklığı iki yüz lira.
<laughs> Şeyler var ya, S B kulaklığı.
Ha, minnacık şey.
Hı.
<laughs> Oğlum onlara şey bile yoktu lan.
sekiz lira.
Sağ sol belli eden şey bile yoktu.
Aynen işte. Birinde zaten şey yok, üstüne takıyorsun yani.
Benimkinin de en var ya.
Şey şu an arkadaşım kullanıyorum. Kullanıyorum. Böyle.
Abinin var ya.
Arasana ya bana.
Arayalım. Arkadaşlar dördüncü oyuncu, pardon.
Üçüncü.
Üçüncü oyuncuyu arıyoruz şu anda. Ee...
Kendim oynayacağım yani.
<laughs> Hayır, üç kişiyiz ya burada.
Eski hocalarım.
Ondan dolayı.
Ne demek?
Eyvallah kanka. Evet arkadaşlar.
Bak benim bundan fazla çizi var. Bundan olsun oğlum, yedi katlı bina aynı hızdayım. Sınavdan aldım.
Evet. E, takım yavaş yavaş toplanıyor. Bu arada, bu arada şu an saat dokuz ama e, dediler ki dokuzda değil onda açacakmışız.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Atmazsanız
Atmazsan öpücük var.
Ya.
Yalayarak ama dokunmayarak.
<laughs> Allah belanı vermesin.
Ben bir an şöyle modasına istek.
<laughs> Gözükmez ki.
Gözüküyor da oynatmam ama.
Alta yazarım oğlum ya, niye göstermeye çalışıyorsun?
Allah Allah sesin.
Bir tane çocuk değil, iddiaya girdim. Bir tane kız vardı çok iyi. Ona yazdım Instagram'dan. Ayarlayan kazanır tamam. Müstakil mi dedim yazdım kıza.
Mesaj sesi bu arada o.
Nasıl?
Fuck diyen.
<laughs> Biliyorum biliyorum İngilizce dersinde telefonu koyduğunda ben telefonu seni sessiz, sessizden çıkarmıştım hatırlıyor musun?
Ben, ben yazmışım o zaman, biliyor musun? <laughs>
Abi şey yazdı. Film hocama giriyor dedim. He dedim. Ama dersimize değil direkt bize fiziki olarak giriyor dedim.
Buraya mı?
Hadi gel. Arif oldu ha.
Şimdi hoca ben sevmem.
Cuma hoca on numara hoca bu arada.
Yok ya ders anlatma olarak iyi de.
Bu arada arkadaşlar Tülay Hoca <laughs> artık bunların
Artı bir.
Ve şey Anadolu'ya geçtim ya ben.
hepsi e, organize gidiyorlar. Ama A C geçmiyor.
Şey geçtiğimde mutlak değerlere yeni gelmişlerdi. Biz bitirdik bir sürü iki konu daha işledik ama şöyle bir şey var. Çok daha uzun ve bilmediğim şeyler anlattılar. Biz konuları önemli yerlerinde görüp atlamışız hep. Mesela bir çözüm var. Biz daha çok meslekte üniversite sınavına çalışıyoruz.
Şey yazıyor. Ama çok sinirlensen diyor boynun damarda gözüne başlıyor ultra atıyor. <laughs> Oğlum Tülin hocam burada koskocaman damar çıkıyordu ya.
Tülay Hoca mı?
Tülin.
Tülay.
Oğlum nasıl bağırıyor böyle kalem fırlatıyor. Ya
Bizim edebiyatçı Tülay Hoca vardı. Hiç dersimize girmezdi. Her gün sakatlanırdı.
hatırlıyor musun? Biliyorsunuz taşak koyuyor. Yurda görecek bir peşinde. Öksürüyor böyle gözleri yaşardı. Niye öyle oldu?
Sen niye takıyorsun? Çok merak ediyorum.
<laughs> Acaba niye otuz erkek?
Bize kim kim giriyor lan bizim?
Biz değil mi? Şey başörtülü bir tane hoca geldi ya.
Hayır.
Hocayı ben çok sevdim. Hoca şey ya.
Bin çok iyi gözüküyor baksana.
<laughs> Hoca kızamıyor ya.
<laughs> Yakın duruyor bir de böyle.
Utku benim de az kaldı. Bir ay sonra ben de topluyorum.
Hadi mekanı gezelim.
Açılıyor ki. Açılmış lan.
Bence açılmışa benzemiyor.
Ya Utku bir ay sonra toplayabiliyorum. Uçları kaldı.
Güneş buradan vurunca güneş de çok açılı geliyor. Arkadaşlar burası dik yer.
Bir dakika yapamıyorum.
Şurada nerede yazıyor lan? O orada yazıyormuş. Karanlık Yakup artık aydınlık.
Şizofren YouTube.
Şöyle çekmem lazım. Şizofren gittim. Bu arada benim kanalın ismi Y T kanalıydı. Tamam, Yakup Toprak hani oradan. Ee, değiştiren var. Çünkü çok kişi Y T YouTube olarak düşünüyor.
Aynen.
Y T kanalı yazınca bütün YouTube, YouTube kanalı kapatılır gibi şeyler çıkıyor yani.
Bunu, bunun kanalını nasıl buluyorsun? K V iki F K yazıyorsun buluyorsun.
Aynen videonun ismi o yani. En ünlü videoların, en ünlü video serilerinden, en zevkli video serilerinden de birisi zaten.
Benim de arkadaşım YouTube kanalını yazınca benim kanal çıkıyor. <laughs> O edit yapmıştı, ona remake attım. O yüzden başlıkta onun kanalı vardı ama. Benim video çok izlendiği için iki bin lira izlendi.
Abim şey diyor. Anana söyledin de benim de anam diyor.
Bir tane abi vardı babamın arkadaşı.
Nereye gidiyoruz?
Geziyoruz.
Niye? Buraya gelecek Emre. Biz yokuz değil mi?
Öyle bir yaptım ki.
Biz millet geliyor, biz yokuz. Tamam siz burada bekleyin, ben biraz aşağı ineyim.
Hayır. Yukarı çık aşağı bak. Etrafı bakın ya.
Takipçilerimle beni baş başa bırak. Arkadaşlar beni sizden kıskanıyorlar. Şimdi ben kanala ilgili ufak bilgilendirmeye gireyim. Buradan güzel gölge, güzel ışık var. Şimdi bunu buraya koyabilir miyim? Çok aşağıda kalır değil mi? Çok aşağıda kalıyor. O zaman şöyle yapalım. Ya böyle çok karanlık. Şöyle bir katları için çöp var burada. Daha mantıklı evet. Şimdi bizimkiler beni görecek bu arada oradan. Evet, videoyu tam giriş yapamadık. Ee, buradan itibaren yapalım. Şimdi öncelikle hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Ee, ancak hoş geldin diyorsanız evet, sadece hoş geldin. Rüzgar sesi geliyor olabilir şu anda. Yakından konuşayım o yüzden dolayı. Rüzgar sesi geliyor olabilir, kusura bakmayın. Çünkü burası adı üstünde Çamlık Tepesi, Balıkesir Çamlık Tepesi ve burası çok rüzgarlı. Bugün aslında çok sakin şu an. Bu e, Çamlık Tepesi'ne geldiğim en az rüzgar olan e, şey, abartmıyorum. E, dün bir rüzgar vardı. Fazla konuyu dağıtmayayım. Dün bir rüzgar vardı. Uçuyordu, havalandırıyordu resmen. Neyse şimdi bütün olay şu. E, <clears throat> Balıkesir Çamlık Tepesi Dijital Gençlik Merkezi'nde e, turnuva var. E, dün de vardı mesela. Biz bu videoyu çekerken yani beş Eylül'de e, C S G O turnuvası vardı bir ve bir. Bir de FIFA turnuvası vardı. E, onlar yapıldı. Bugün de şey var, beş ve beş işte. E, Valorant turnuvası var. Ve bizim ekip Relax Team'den, sadece Relax Team'den Utku olan, e, diğerleri abisi var. Bir de okuldan arkadaşları var işte. E, Yiğit, Raşit, bir de e, Abdullah var. Bir de abisi var, bir de kendisi var. Toplam beş kişiler. E, bunlar Valorant turnuvasına katılıyorlar. Bunlar güzel oyun oynuyorlar. Ben o kadar oynamıyorum tabii ki de. Benim bilgisayarım olmadığı için. Neyse. E, bütün olay bu. Şimdi bundan sonra kanal nasıl olacak öyle gideyim. Ben bundan önce bildiğiniz üzere e, şey çekiyordum. World of Tanks Blitz, bir de e, Call of Duty Mobile videosu çekiyordum ki Call of Duty Mobile videosu çok az var. İzlenmesine rağmen, sevilmesine rağmen yani kanalda. E, ben de bazen canım sıkıldığı zaman açıp eğlendiğim videolardan, e, video serilerinden bazılarıdır. E, bazıları dedim bir tanesi yalnız. Neyse. Ama e, Call of Duty Mobile çekmek e, bana çok da şey gelmiyor. Çok e, zor oluyor benim için. E, bir kere bir de Call of Duty Mobile artık bir sürü yeni yeni güncelleme geldiği için normal oynarken bile e, F P S'im düşük oluyor. Biraz şöyle gökyüzü manzarasıyla beraber çekeyim. Gözüküyor. E, ben kendim normalde oynarken bile altmış F P S'ten aşağı oynuyorum. Bildiğiniz gibi önceden elli minimum, e, minimum kırk beşe düştüğünü hatırlarım e, eskiden oynarken. Şu anda çok fazla F P S problemi yaşıyorum. O yüzden dolayı pek de çekesim gelmiyor. Pek oynayasım da gelmiyor açıkçası Call of Duty. Zaten Call of Duty e, çok da sevdiğim bir oyun değil yani. Tam da benlik değil. Beni tamamen tamamlayan oyun. E, zaten en çok videosunu çektiğim olan World of Tanks Blitz oyunu. E, <clears throat> Yani bu, bu, bundan bugünden sonra e, gene video çekerim, sorun yok Utku'yla, Furkan abiyle. Bu arada Furkan abi Otlama Gaming askere gitti. E, Aralık ayı geliyor, bizim <laughs> turnuva vakti geliyor. Bir tane oyuncu ihtiyacımız var. Buluyoruz gibi, toplamaya çalışıyoruz gibi bir şeyler oluyor bizim klanda ama yapacak bir şey yok. Öyle yuvarlanıp gidiyoruz yani. İnşallah katılabiliriz turnuvaya. Ee, yani ben kazanmayı bile aklımdan çıkardım artık. Kaybet, şey olsa kaybetsek bile yeter ki o turnuvaya katılalım yani. Turnuvaya katılalım da bizim klana şey olsun. Ee, nasıl diyeyim? Bir dahaki sefer seneye turnuvaya girmeye gönülleri olsun yani. Neyse şimdi burada bitiriyorum. Kapatıyorum. Ee, ekip toplandığı zaman o zaman tekrar açacağım. O zaman tekrar görüşürüz.
Hikayede paylaşmışlar Galacticos'a gitti diye bir de.
H T X Galacticos'tan gideceğim mi oğlum?
Evet. Ama H T X arkadaşlar.
Tamam ben, ben, ben benim artık.
Artık H T X benim.
Oğlum takımda, karşı takımda e-sporcu var.
Düzenli oynasam ben niye olur mu?
T D X bıraktı değil mi şeyi? E-sporu. Abi takımda değil ama şu an. Bir takımda değil. Yazmıyor çünkü.
Bırakmış. Ya, takımda olmaması bırakmış olduğu anlamına gelmiyor.
<laughs> Saklıyor kendisi.
Galacticos'un akademi takımı geçen dağıtıldı gördüm ya.
O da doğru.
Neyi? Akademi takımı.
Geniş Utku.
Ne oldu?
Göbeğin çıkıyor geniş açıda böyle gözükünce.
Göbek mi?
<laughs> Geniş açıda öyle gözüküyor. R B K'ya bak.
LoL takımı şöyle bir şey yapmış.
Putin gibi. <laughs>
Ee, yasaklı sitelerde bahis oynanıyor e-sporlar hakkında. Şey oluyor.
O da mı başlamış? Ben gelecekte başlar diyordum.
Kazanacağını emin olamazsın ama istersen kaybedebilirsin ya. Karşı takıma basıyor oyuncular, bilerek salıyor.
Salıyor.
Sonra fark ediyor Galacticos ama takım da.
Onun şerefsizliğe var lan.
Galacticos şey mi?
Salın da ben basayım bari
Öyle mi yapıyormuş?
Yani oyuncular öyle yapıyormuş, fark edince takımı da etti.
bahis. iki bin lira. <laughs>
Hepsine de cezbi şey mahkemeye verdi.
Evet, kaçta başlıyor turnuva?
on iki.
on iki mi?
on ikide kayıt, ol kayıt olacağız, başlıyoruz.
Tamam.
He aynen.
on iki, on ikide başlıyor direkt, kayıt olmuyor.
Mahkeme.
on ikide başlıyor. İyi tamam, iki saat var.
Evet.
Oho.
Biraz zor ama.
Poligon yapabilir.
Yani eğer gir çık yaptırırlarsa bilgisayarlara.
Mousepad'i getirdin mi? Mousepad'i getirdin mi?
Getirmiş.
Bir tanesini getireyim, sen kullan.
Sen niye getirmedin? Niye getirmedin?
Sevdim mi?
Çantam bomboş, niye getirmedin ki?
Burada güzel mouse.
Ne yapacağım oğlum?
Burada var.
Ne kaymaz ki?
Nasıl bozdu?
Şey
Salak aynı diğeriyle.
Benim evdeki mouse da
Buradakiyle evdeki aynı. Masaya koyacağım öyle kayacak.
Mousepad'siz oyna, aynen daha iyi. Mousepad şey, masasız oynarsın. Masada oynarsın.
Çift taraflı bant kullansanız.
Mouse'suz oynarsın havada.
<laughs> Şey eliyle parma aynen <laughs> parmağıyla yapacak.
Elinin üstüne koyarsın.
Kamera göz parmağıyla.
laptopun şey var ya, e-spor.
Tuş değil, takip et.
Ay öyle şey direksiyon oynayan var oğlum ya C S G O.
Ne şey
<laughs>
Senin şeyi getirseydik oğlum. Senin fare getirseydik sen gitar yerine geldin.
Var ya bak.
Sen diğer mouse'u nereye koydun?
Sen aldın ya en son.
Nereye koydun?
Çünkü babaanneme götürdün ya.
Babasına götürmüş.
Getir, getirdik ya oğlum, sen götürdün ya geri.
Götürdüm. O aynanın önüne koyduydum galiba.
Aynen koymuş aynen.
Koyduydum, ne olduğunu bilmiyorum ben.
<laughs> Koydun mu aynanı?
<laughs> Çok koydum bana. Geniş açı olunca daha fazla yakınlaştırmam lazım. Uzak çekiyor. <laughs> Bak şöyle. Koydun mu? Bak.
Bakayım.
<laughs> Çok böyle. Bak.
<laughs> Bakayım ya, bakayım şuna.
Koydun mu? <laughs>
Koydum.
Evet.
Dün dün dün.
<laughs> Ön kameraya şimdi durdurarak geçiyorum. Evet, takım burada. Gelin bakalım.
Evet, şu an oyuncumuz eksik.
Ko Ko koçumuz gelmedi.
koçumuz gelmedi hala.
<laughs>
<laughs> Şimdi şuradaki Raşit nickinde Cihan'dır.
on ikide başlayacak oğlum. Onda şey.
Amonyum nitrat Ayberk. İsmi Ayberk abi olacak yani en büyüğümüz.
İsmail ben.
Boş ver bu fakir.
Hey Tex. Hey Tex.
<laughs> Çok rüzgar sesi geliyor ya, dur.
Benim küçük değil, benim boyum küçük.
Utku. <laughs> Bu arada ben de kısa gözüküyorum orada. Şimdi ama şey Triyan Utku.
Ya.
Triumph'a girmem ya, o kadar hesap girmem.
Kanepe demiş biri.
E T X
Ben de eğer o Yiğit, Yiğit'in nickini
Ha hayır. Hesabı. Okan'ın hesabı isteyelim.
Yiğit Koç.
Yiğit'in nickini
Oha Yiğit Koç.
İlk şey.
unutmuş.
Koç ol ne anlam var?
Eğer o gelmezse beni oyun olmaklarla tehdit ediyorlar arkadaşlar.
Paket seç.
<laughs> Koçumuz eksik. <laughs> Koç gelmiyor. <laughs> O gelmezse o koç olacak.
Oğlum Okan hesabı geliyormuş.
O da abi. İstiyorsan alayım.
Oradan giriyor.
Anamın şey, anamın sokanın hesabından geçiyor.
Şeyle gel.
Neydi?
Acaba şu argo kelime var diye kabul ederler mi ki acaba?
Şey.
Al farklı.
Jelibon'la gelmek ister misin?
Bak abi. Olur. Dur başın hesabı. Şey, adını.
Elif.
Evet, şimdi beklemedeyiz arkadaşlar.
Ne, ne vardı onun?
Takım yavaş yavaş toplanıyor. Şu an saat e, şu an saat dokuz kırk yedi.
Champions One'ın şey, Champions bir kelebek var mı?
Yok. Varlığı yükseltti.
Şöyle geçeyim. Biraz daha rüzgar azalsın. Az önce çok rüzgar sesi geliyordu.
Olacak ya.
Hadi
Alt yazı geçerim eğer anlaşılmıyorsa. Ee, <clears throat> ne diyordum lan ben en son?
Zengin hesaplasın ben gireceğim şimdi.
He işte takım toplanıyor.
Bana olunca şeye girebiliyoruz değil mi?
Şu an dört kişi burada.
Ne olunca?
Ee, aleykümselam.
Altta
Abi, ileride otopark var.
Aşağıda yol var abi.
Bu.
İleride de var o zaman.
Aynen. Tamam.
Tamam, ileriden dönüp aşağıda yol var.
İleriden
Evet, rakiplerimiz belli oldu.
Anladın mı?
Bunlar bana tanıdık geldi. Bunlar geçenkine girenler olabilir bu arada.
Sana bir olacak mı?
Nasıl abi ya? Bal bal arabayla geliyor.
<laughs> Düşünsene, evleri
Adamlar oğlum diyor ya. Aynen.
Arabası var.
varmış adamların. Çok iyi olur.
E-spor evet değil mi?
Evet, Yiğit gelme. Aynen, espor evi. Yiğit gelmezse, koçumuz gelmezse ben oyuncu olacağım.
Bir dakika, biz niye ilk başta bronzlarla falan oynayacağımızı
Ben sabah aşağıdan, aşağıda ne dedim ben az önce?
Şansa.
Şuradan gelirken. Ya Radiant gelirse demedim.
Aa,
Ya gelen mi? Oğlum öyle bir şey yok.
İlk önce.
nasıl gene?
Aklıma gelen de beş yüz tane Arjant var.
İm, İmmo, İmmo gelir.
Belki var mı sence?
İmmo gelir.
Vardır bir tane ya.
Bir tane vardır belki. Bir olma ihtimali bir tane vardır.
Bir tane. Bir tane.
Neyse şimdi ee,
Değil mi var evet.
bir dakika. Şöyle yapmam lazım.
Zaten
Ne oldu?
Eğitimi böldüler. Bizi kazdırdılar oyun oyun maçtayken özel maçta. Çocuklar oturdu Roblox açtı.
Şöyle yapayım ya. Oha.
Oo. üç bin altmış Ay.
Roblox. <laughs> Jump scare.
Ay.
Hocaların yanına gittik biz, çocukların anasına sövüyorlardı.
<laughs>
Oğlum biz geçen bir haftada bekliyoruz şey, şey yapmasını. Adam şey yayın izliyor.
Dün yayın açtı ya. Twitch'ten miydi neydi?
Neydi o?
Bir tane.
Swaggy Bak izliyor.
Heh.
Ben de kendimi izliyorum artık.
<laughs>
Keşke Flash Bell'i
Bir de dikkatli dikkatli izliyor böyle. Oturmuş böyle masa üstüne koymuş elle böyle izliyor.
Aynen.
Keşke Flash Bell'i Ben eve gidip geliyorum.
<laughs> Full odak.
Yayın açacağım.
Öyle yapınca nasıl?
Saçmalama oğlum.
Şimdi gel.
Şimdi herkese tek tek soruyorum hangisi ne oynayacak diye. Herkes haritaya göre değiştireceği için sormuyorum.
Haritaya göre pro
Abim ama
Ananla.
seçiyorlar.
Chamber.
oyuncuna göre Chamber değişir.
Ne?
Chamber. Ne soruyorum Amonyum ne oynayacak?
Chamber
Ananla.
Aa, of. <laughs> Benim lafımı çaldı ya. Az önce aşağıda Raşit'i beklerken ben yapmışım. Şerefsiz. İnsan bir şey yapar.
Chamber oynayacak ama bronz gelirse Reyna.
Hemen herkes Insta.
Herkes insta pick atıyor. Tık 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 tık.
<laughs> Bir anda maç başlıyor.
Şey yapalım mı? Bronz gelirse hepimiz Reyna gösterem.
Ne gelirse.
Ne gelirse.
Hayır. Asla geri şimdi.
Ben de
Aa, sıra alayım mı?
Ay çok mantıklı lan. Son son saniyeye kadar her insana atsın kimse.
Bronz gelirse yapabiliriz bunu ya.
Oğlum onlar görmüyor ki sen ne aldığınızı.
Bronz gelirse yapabiliriz bu arada. On saniye bekleyebiliriz.
Ben S S S'im.
Ne?
Skye Sova Sage.
Oo. <laughs> Direkt F F vermemiz yok mu peki maç başladığı zaman?
<laughs> Radyant ile.
Niye?
Aynen aynen. Şey olsun. Son maç, son yani son taraf değiştirmeden önce herkes Odin çeksin.
Niye diyorsun?
Nasıl fikir? Çok mantıklı.
Şey geliyor.
Oğlum bak.
Saldırı başlarsak ama.
Saldırma başlar.
Saldırma başlarsak aynen.
Ha saldırma başlarsa. Şey olursa
Takımdayız dört bronz birinci.
Şey saldırı başladık, savunmaya geçtiğimiz anda eko oluyoruz full. Sonra o düğme. <laughs> Sonuna kadar o düğme. Herkes şu anda oluyor, bir köşeye pusuyor.
Başkent gelirse bir evde direkt tarayarak böyle duvara.
ay, şey B side'e giriyorlar. Ta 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 ta.
Hı? Verdim hesabı.
Ay çok iyi oluyor yani o ok atıyorsun ya, ben line up var.
Ha.
Ha.
Ne kadar
Kiremit var, zıplayıp zıplayıp ok atıyorsun, sonra Odin'i alıp
Kameraya bak, bana bakma. <laughs>
arkada
zıplamana ne gerek var oğlum? O, o kadar zıplamana gerek yok. Atabiliyorsun yani.
Ya direkt I am the hunter.
ama line up
Line up var yani.
pencerenin altında bir, bir tane kiremit var, ona bakarken zıplayınca tam şeyi düşüyor.
Tracker nokta G G mi şey?
Aynen.
Aynen.
Ne aynen?
<laughs> Ne aynen?
Öyle,
Neyi kabullendin?
Aynen.
öyle bir şey var bana.
Güneşe geçeceğim ya, üşüdüm.
İşte var işte.
Rrr.
Şey çok iyi, Valorant line up sitesi.
Şey var.
Maçtaysam olur mu?
Blitz var. Blitz de gözüküyor.
Oyunda altı alıp Google'dan bakıyorum line-up'lara.
<laughs>
Birisi eskiden şey var. Ben normalde maçta öyle yapıyorum ki ben.
Şey yap, şimdi antrenman yaparken bakarsın orada line up'lara.
Aynen oyun o şey içinde bakma da.
Ben bakmaya başlayayım.
<laughs> Maçta.
Şey, Icebox'ta ben Viper oynayabilirim. Line-up biliyorum.
Tamam.
Icebox değil pardon, şeyde. Breeze'de.
Olur yeriz.
Birisi Viper çok iyi karakter ya.
Blitz'de ben Sova oynayabilirim. Reyna oynayabilirim.
Bak bence birini Skye da alabilir.
Taksi yoldaymış.
Hem Flash hem Can ya.
Ben
Şey çocuk yazık.
Skye tamam. Şey Skye, Abdullah Skye yaz. Abdullah da değil mi?
evet.
Geliyormuş işte, taksiyi çağırmışlar. Taksi yoldaymış.
Enayi ya, taksiyle geliyor para.
Adama bak. Adam ka- kazanmıyor o kadar garantilemiş ki taksiye para veriyor adam.
Oradan buraya taksi parası zaten ödülün
Nerede oturuyor?
E-sporcu antrenmanı.
Aa, Yiğit aslında benim eve yakın olabilir.
Tutsana be. Şş, bak tut beni çek.
Çok bağlı oldu.
Şöyle çek. Güneş şey olsun. Şimdi. O değil. Güneşi çekmeyeceğim, beni çekeceğim.
Kör oldu. Kör oldu.
Ben de güneş. Şimdi normalde futbola nasıl? Normalde sporcular nasıl hazırlanır? İşte esnemeler, şeyciler, e-sporcular nasıl? Boşlukta ama.
Şey, aynen aynen.
Bileğini ısıtıyor oğlum. Maç başlamadan önce C S atalım, bunny yapalım.
Şey, ee, bak futbolcular maça nasıl hazırlanır?
Böyle giriyorlar böyle, hadi beyler Burak, Burak atalım. Minecraft.
Aynen aynen. Futbolcular maça hazırlanırken, espiciler maça hazırlanırken, şeyciler maça hazırlanırken.
Dün akşam
Aynen oğlum. Mikrofon mu tutuyorsun? Ne yapıyorsun?
Evet. Mikrofon niye sokuyorlar?
Tamam.
Mikrofon yok mu içinde sence?
Dün akşam parkta ne yapıyordum biliyor musun?
Var, mantıklı.
Söylüyorum. Dur, iki bir bas sıfır bir bir dört yedi sekiz dokuz altı üç
Discord'dan yazsana bana. Discord'dan yazsana.
Sen jumpscare sesi mi açıyorsun?
iki beş N A E
Ne yapıyorsun oğlum?
Yok, benim sesim bu.
Mesaj sesin, jumpscare. Oha.
Şey, İsmail Akçay Parkı'nı biliyor musun?
He.
Ha, orada demir kaydırak var ya büyük.
Evet.
Onun üstünden bağırdım, alttan çıkan ses şu.
Oha. Oğlum korku oyununa eklerim ben onu ya.
Evet, Freddy Jumpscare.
Şeye benziyor. Ee, sis, hayır, Sister Location'daki Funtime Fox, Funtime Freddy, o, onun ses efektine benziyor.
Bayağı benziyor.
Evet, bayağı benziyor.
Oğlum adamın girişe bak.
<laughs> Adamların adamların forması var oğlum. Bunlar Immo üç falan herhalde. Rankları da bilmiyorum bu arada işte. Rankları bilmiyorum. Rankları söyler misin bana?
İmmo üç Radiant bir altı.
Nereden?
Immo bir.
Demir, bronz. Açık değil mi?
Tüh, açık değilmiş.
Demir, bronz, gümüş, gold, plat, diamond, yücelik, immo, radi.
Yücelik.
E, o şey sayıları kaç onların? bir üç dört beş diye mi gidiyor? beş dört üç iki bir diye mi gidiyor?
bir iki üç.
bir üç bir iki üç en yüksek üç.
bir üç diye gidiyor. Yani bir iki üç diye.
Yani en yüksek söyledin sen. Radiant'ı ve altını.
Yani o zaman o zaman Immo üç bunlar.
Bir bakıyoruz gümüş hepsi. <laughs> Hava olsun diye göz korkutarak geliyorlar.
<laughs> Şey gibi, şey mimi var ya, kadın e-spor ligi, hepsi oturuyor kulaklığı takıyor, bu,
Bunlar da gel bak.
Şey gördün mü?
buza çıkmıyorlar.
Bunlar da şey.
Şovolkan'ı gördün mü kadın e-sporda?
Bunlar da sunum için geliyor.
Aynen.
Ok atıyor, geri geliyor. Sekmeyi açmış, attığı yerden geri geliyor.
He. <laughs> Aynı kafasına geliyor ama. Neyse şimdi e, açıldığı zaman içeri gireceğiz arkadaşlar. Görüşürüz.
Oha lan.
Raşit. Ne oynayacaksın demiştin?
Yiğit burada bu arada arkadaşlar.
Ne?
Yiğit YouTube kamera kaydındayız.
Omen. Sage.
Ya map'e göre seçeriz ya. Yaz yapmayın.
Evet tamam. Şey.
E ben Sova Sky seç.
Tamam şimdi. Öncü.
Bir dakika şunu sabitlemem lazım arkadaşlar.
Sage bunu. Bu Pocket Sage.
<laughs>
Bu Pocket Sage arkadaş.
Arkadaşı arayacağım.
Evet, e-spor takımı orada. Bursa'dan gelmiş arkadaş.
Ya
Bursa'dan gelen e-spor takımı var. Bakalım birinci olabilecek miyiz?
Ha, aynen.
İzin aldın mı o turmak için?
Heyecanlı ama bak basit. Benim gibi.
Oğlum bak şu arkaya bak.
Şu an benim klanım olsa Relaxed'im benim klanın adı değil mi? Oğlum klanın adını uygulayın diyeceğim yani de o da değil. <laughs>
Türk tabaklar. Gayet iyi oğlum.
Tülü tabaklar.
En iyi takım adı bu arada Tülü Tabak.
Raşit merhaba diyor. Size merhaba deyin dediler. Yorumlara merhaba yazın arkadaşlar. Raşit'e merhaba demek için.
Yorum kısmı saktım. Yok abi biz çay.
Aynen.
<laughs> Yok abi.
Kim çay alacak? Şeker paketi düş.
Onlar giriyor, biz giremiyoruz.
Onlar ekip. E-sporcu.
Ne alakası var?
Biz de ekibiz.
Biz yetimiz.
<laughs> Biz yetimiz. <laughs> Biz yetimiz.
<laughs> Girdi abi ekip ama. Üç geçiyor abi.
Hep bacakları çekiyorum ben. Kafayı çekeceğim.
Fetiş.
Onlar ne ya? Aa, böyle bir ayrım.
Sinirim bozuldu ya. Benim de sinirim bozuldu ya. Biz ne? Biz yetim miyiz ya?
Rahatlamak için üç kişiyi aradım. Üçü de açmadı rahatlamak için.
Kimi aradın üç kişi?
Arkadaşlarımız şu an elim ayağım titriyor.
Şimdi elimi tut.
Ya bir şey olmaz.
Rahatlayacaksın bak şimdi.
Bugün elle veren.
Zaten kaybedeceğiz. Bari eğlenmeye bakın.
Evet.
Evet.
Doğru söylüyor.
Ben ondan geldim.
Herkes üzerine beğeni atıyor.
<laughs>
Bağırıyor değil mi böyle maçta?
Oğlum ben
Oğlum benim renk.
Adam gibi oynasanız.
alacaktım bunu.
Beş Reyna.
Turnuvada takıma.
Masaya geçiriyor.
Ya, demiştim sana install'a kapma.
Kardeşim üç ve beş zaten neden overpick atıyorsun tam da bu.
Oğlum bari beş dakika bile ısınayım lan, ben bayağıdır oynamıyorum.
İki saat ısınacağız zaten şimdi.
Evet, iki saat on iki bir gibi şey oluyor.
Değil mi? Giriyoruz direkt ring.
Ama bilgisayar kapmamız lazım.
Ne?
Bilgisayar kapmamız lazım.
Evet.
Nasıl?
Ne, çünkü çok kalabalık.
<laughs> Nasıl? Yani.
O zaman girelim.
Ben spor
yirmi tane <laughs> o zaman giriyoruz.
<laughs> O zaman
yirmi tane falan bilgisayar var.
yirmi tane.
yirmiden az bu arada.
Yani.
Kasalarını falan söküyorlar.
Ne?
Balıkesir yönetmiyor ki.
Dur herkese sordum sana da söyleyeyim. Yiğit, nickin ne?
Talat Paşa.
Talat Paşa.
Ferhat Paşa.
Gerçekten mi?
Evet.
Benim de kanepe.
Tamam o zaman.
Değiştirdi. Neydi eskisi?
Orhan Bencegay.
<laughs> Oradan bence gay.
Fatih Sultan Selim.
Evet, o çok eskiden olma.
O çok oğlum o beta'daydı ama.
<laughs> Milattan önce oynuyor adam.
Beta'daydı o.
Beta'dan öncesi.
Talat Paşa oğlum, ben Talat Paşa'yım hadi.
Fikçi Fikret.
Ne?
Ne? Tüpçü Fikret.
TÜBİTAK.
Fikçi Fikret.
Sana hep aşağıdan çekeyim. Sanki çok kısaymışım gibi ya.
Tüpçü Fikret değil, tüpçü
Senin senin
Yani ben ben bir yetmiş beş bir seksenim arkadaşlar.
Ben neyle gireceğim lan? Abi neydi hesabın adı?
Ver bakayım ben seni çekeyim.
Abi şey neydi ya?
Keşke Fade açık olsa.
Şey.
<laughs> Şaşı gözüküyorum.
Çok yakın görünüyor ama çok yakın değil.
Pikachu'yla mı gireceğim? Neydi abi Pikachu değildi, neydi?
Buralarım falan gözüküyor yani.
Jelibon.
Jelibon.
Türk Pikachu dokuz yüz on.
Jelibon'la gireceğim ben.
yüz yirmi beş derece geniş açı var ondan dolayı.
on K'lık hesap galiba.
Ne?
Kaç K'ydı? Kaç K hesap?
Ne bileyim dört Ne on kalsa oğlum, ne yapıyorsun?
Fazladır. on K vardır.
Ya Utku hep gölgede zenci gibi gözüküyor ya.
Oğlum o güneşte de öyle ki o.
Geçen he? Geçen şeyde bak geç.
Geç bakayım.
Şimdi aydınlandı gerçi de. Mesela şeyde Backrooms videosu çekiyorduk. E, deneme. <laughs> Orada aşağıda karanlık tamamen zen, beyaz dişleri parlıyor, gözleri parlıyor. Tamamen zenci gibi yani.
Yaptı.
Nasıldı okulda?
<laughs> Duruyordu belki videosu, gösteririm sana.
Reflektör gibi geliyordun, reflektörlü monta.
Benim mantı.
Gece yol çalışanı gibi geliyorum okula.
Sen en beyaz tenli Raşit.
Hayalet Casper.
Hayalet.
Benden bak bu ikisi.
Oğlum biraz gülümse ya. Why so serious ama?
Oğlum
<laughs> Neden bu
Bu
konuşmuyordu, gülmüyordu.
kadar ciddisin?
konuşmuyor oğlum adam.
Oğlum adam konuşmuyordu, gülmüyordu.
Şimdi hepiniz mekatronik mi okuyorsunuz?
Ne?
Yok ben çıktım.
Makina.
Bu ayrıldı. Bedevi bu.
Ben ben okuyordum.
Sen ne okuyorsun?
Anadolu'ya geçti.
Okuyordum.
Ben dolayı
Vazgeçtim.
Bıraktım. <laughs> Yeter bu kadar.
Traktör peşin. Ben makinalaşmak istiyorum. Frum frum trak tik tak.
Çorum Tetik.
Yazılım mı?
Makinalaşmak istiyorum.
Ben sınıfta kaldım, siz hala konuşuyorsunuz.
<laughs> Bu adam otuz gün gelmediği için sınıfta kaldı.
Kaldım.
otuz gün oğlum, kırk sekiz gün benim ya.
kırk sekiz gün, evet, otuz gün az oldu.
En son otuz geçtiği için ağlıyordu.
Girebiliyoruz galiba.
Aynen, hadi girelim. Şimdi içeriği göstereceğiz arkadaşlar. Biraz yeri çekelim de millet şey olmasın.
Tülü tabaklar. Gelmiyormuşuz, yalan söyledik.
Fuck. Fuck. Girmiyor. Herkes girdi içeri. Bu,
Herkes
Yatıyorlar şimdi.
bu Bursa, Bursa takımı girdi, biz giremiyoruz.
biz bence sondan bile.
Keşke
Oğlum. <laughs> Kameram kameram. Güzel kardeşim benim. Utku size zarar vermeye çalıştı.
Ya Utku ya sabah sabah atıyorum ona WhatsApp'tan gel takım kuram falan.
<laughs> Bu direkt sana.
Ne? Sabah sabah yazıyor bana gel takım kuram yarışmaya katılan falan.
<laughs> Sabah.
Kesinlikle ben de indirip sana atmıyordum tam o sırada. WhatsApp'tan bildirim gelmiyor, görmemiş.
Aynı şey bana atıyordu.
<laughs> Sabah sabah ne günaydın ama.
İndirdim bunu açacaktım bir baktım bu ne yapmış, hiç beklemiyordum.
Ben sana akşam attım ama sen sabah gördün.
Buna cevabın ne?
Oha o kadar mı? Ben sabah attı sandım.
Oy, öpücük bir kalp alırım arkadaşlar.
Öpücüğe kalp.
Şey gelir, bir asa gelir mi be?
Yapış dudaklarına yapış.
Bir asa gelir mi be?
<laughs> Bir asa. Bir asa.
Aha fakladı.
Bak.
Küfür etme lütfen. Terbiyeli olur
Ben de
Abi ne yazdı ki?
muyuz Utku Bey?
bildirim sesimle şu çığlık yapacağım.
Bursa'dan espor takımı geldi.
Yaptın zaten.
Yok yapamadım ya.
Amına koyayım geldikleri yol ödülden daha pahalı.
WhatsApp'tan nasıl indiriliyor?
Atıyor ama kariyer için gidiyorlar.
<laughs> Oğlum telefonun kendi şey yaparsan.
Atar diyor.
Hayır.
Şey, özel yerde oynayacaklar.
<laughs> Telefonu kendi şeyini yaparsan her yerde o çalar.
Ha.
<laughs> Allah
Allah Allah.
Vallahi.
Allah.
Ne yapıyor? Abi. Ne yapıyor?
Twitter'a bak.
beş dakika olmuş. Kayıt çok uzadı. Son sözleri söyleyelim. İç, içeride görüşeceğiz.
İşte şuradan demir falan.
<laughs> Bir demir gelse de sikişmek istiyorum Mete.
Anana sokan adamdır.
Gardiyan takımla demir takım vs atıyor değil mi? <laughs>
Şey yapacağım. Adama link atabiliyorsak eğer turnuvada onu açtıracağım.
Radyantlar bıçakla oynuyor.
Karı bul bana.
Gitmek istiyorum Mete.
Şey, sen kızı ne yaptın ya? Oy. O zaman en azından gölgede.
En azından gölgede.